Evet İhsan Bey, iki bin on iki iki bin on üç futbol sezonunda Banazspor'da görev aldınız. Bu görev nasıl size verildi? Ne gibi süreçler yaşadınız? Neler yaptınız Banazspor'da?
iki bin on iki ve iki bin on üç e, futbol sezonunda Banazspor'un başkanlığını yaptım. Banazspor'a ikinci amatörden alıp her hafta bütün maçlara gitmek kaydıyla Banazspor'a vermiş olduğum bir sözüm vardı. Bu Banazspor'a şampiyon yapıp hem Banaz'ın adına hem Banazspor'a, sadece Banaz'a değil Türkiye'ye ve yurt dışına adını duyurmak için tüm genç futbolcu arkadaşlarıma söz vermiştim.
Neler, neler?
Söz, söz verdiğim gibi iki bin on iki ve iki bin on üç sezonunda takımımıza şampiyon yaptık. Şu anda Banazspor'umuz hem Banaz'da ve hem de bütün Türkiye'de ve yurt dışında da Banazspor'umuz adını duyurduk. İnşallah ikinci, birinci amatörde de takımımız iyi bir şekilde iki bin on dört yılında da devam ettiğinde Bal Ligi'ne gideceğine inanıyorum. Nasip olursa dokuzuncu ayın yirmisinde de Banazspor'umuzun konserimiz var. Hüseyin Kağıt. Bununla da Banazspor'umuza büyük bir gelir elde ederek gençlerimize daha iyi bir imkanlar sunup Banazspor'un adına daha yükseklerde görmek istiyorum.